Tekerlekli sandalyeye mahkum olan engelli turist kadın Ölüdeniz'de gökyüzünde paraşütleri görünce uçma hayalini gerçekleştirdi.
Evet, hem de nasıl da yapmak isterim.
Hem tatil hem de yamaç paraşütüyle uçuş yapmak için Almanya'dan Fethiye'ye gelen doğuştan bedensel engelli otuz bir yaşındaki Canan Kağıt, yamaç paraşütü pilotu İbrahim Somyürek'le ikili uçuş için Ölüdeniz mahallesindeki Babadağ'a çıktı.
Heyecanlı mısın?
Evet, hem de nasıl.
Tamam.
Uçuş hazırlıklarını tamamlayan pilot ve engelli kadın bin yedi yüz metrelik pistten rahat bir şekilde uçuşlarını gerçekleştirdi. Yaklaşık otuz dakika gökyüzünden Ölüdeniz'in eşsiz güzellikteki manzarasını izleyen Canan Kağıt, Belcekız plajındaki piste indi.
Welcome to life.
Canan Kağıt gazetecilere yaptığı açıklamada yamaç paraşütüyle ilk kez uçtuğunu ve çok büyük keyif aldığını söyledi. Uçma hayalini gerçekleştirdiği için mutlu olduğunu kaydeden Canan Kağıt, pistten kalkış yaptıktan sonra korkmadığını, bir kez daha uçabileceğini, yeniden uçmak için sabırsızlandığını belirtti.
Bir daha isterim ha. Öbürkü sefer inşallah gene olur.
İlk defa mı uçuyorsun?
Evet, ilk defa, hem de çok güzeldi.
Ben, ben tutayım götüreyim onu.
Hiç de korkmadım.
Pilot İbrahim Somyürek ise engelli vatandaşlardan teklif geldiği sürece güvenli şekilde uçuş yaptırdıklarını vurguladı.
Tabii farklı bir uçuş ama şöyle bir durum var, biliyorsun önceki yıllardan da yaptığımız e, istek teklif geldiği sürece hayır diyemiyoruz. Normalde bunun e, imkansız olduğunu, yani kendi inisiyatifimizi kullanarak yaptığımızı biliyorsunuz ama gelince de dayanamıyoruz. Çünkü e, yapılması gereken bir iş, yardımcı oluyor arkadaşlarımız inişte ve kalkışta, o şekilde uçuruyoruz.
Nasıl bir uçuş oldu abi? Kalkışta.
Uçuş güzeldi. Canan heyecanlı. Canan'a dün önce uçacağını söylemişler. Sonra uçamazsın demişler. Bir üzülmüş. Sabah annesi rica etti. Ben zaten bilmiyordum. Dünden haberim yoktu. Yoksa ağlatmazdım onu. Uçururduk. Yani e, güzel bir uçuş oldu. Kalkışta da rahat bir kalkış oldu. E, yani bizim inisiyatifimizde engelli arkadaşlar uçmak isterse gelsinler. Deneriz.